Başlat. Merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Bu bir takas yayınıdır. Şöyle.
Can oldu mu?
Oğlum dur da yeni şey oldu. Ben izleyeceğim sadece.
Gireyim hemen ben de. Şöyle. Niye serverda mısın?
Gireceğim. Bu bir Steal a Brainrot takas yayınıdır. Öyle. Ya sadece Steal a Brainrot takas değil, değiştirebiliriz.
Kanka ben senin şeye girdim.
Ben de.
Server'a.
Oha. Ne alaka?
Patron da geldi ama üçüncü karakter.
Aldım ben. Ama geri satacağım. Akşamki yayında arkadaşlar. Ya. Akşamki yayında arkadaşlar. Yani ya bir dur. Oh. Fuj başlatacağız sizlerle beraber. Şunları fujleyeceğiz. Bir saat daha varmış ya. <clears throat> Fazla kişi ya, bir 10 kişi falan olursak arkadaşlar şey yapacağız. Kanka çalarken hızımız birazcık artmış mı?
Bilmiyorum ki.
Gelsene be. Bence artmış. Bir vurma.
Bekle bakayım. Arkadaş ben kendimden alayım.
Çalarken çalarken.
Belki açmadım.
Vur vur da açayım efendim.
Bilmiyorum ki, biliyor musun?
Tamam.
Hani adam hani şey asma vardı ya.
Zaten fujdaydı. Geri çal doldulu.
Bekle bakayım. Çalamadım ki.
Çal şunu. Cidden biraz artmış ha.
0.2 ise 0.5'e çıkmış.
Ama kanka server'a biri girdi. Ben de şey çaldım ondan. Sana vereyim.
Bakayım.
Şurada.
Nerede? En üst katta mı?
Aşağıda aşağıda.
Heh, nerede?
Aşağıda. Şu altı.
Bu. Oh, iyiymiş.
Evet şunu al.
Var ki. Tıs.
Ne oldu?
Yere düştü. Aa, aşağı düştü.
Bana kurtardı
Ya. <clears throat> Hediye vermek isteyen varsa arkadaşlar, isterseniz verebilirsiniz. Ya bir de yukarıdan götür.
Dur sen çok
Fazla gittin ha. Bu ne, güncelleme mi gelmiş? Bu arada yayında sesim geliyordu ama bakayım be.
Ne güncelleme mi geldi?
Bu arada yayında sesim geliyordu ama bakayım be. Geliyormuş. Merhaba.
Kaç kişi izliyor yayını?
Tek ben.
Cidden.
Evet.
Kanka sen basic full çal benim renk hatta.
Niye?
Şey yapacağım. Ben de şey gideceğim ya oğlum.
Bir şeyler çalmaya mı?
Bir şeyler çalmam. Hani event olacak ya.
Tamam, o zaman bende yer kalmıyor, neyse.
Kanka sen zaten Bilis Mahallesi'ne gidersin.
Onu niye çalıyorsun?
Şey yapacağım oğlum ya. %16. Bir de şans gelirse o güzel güzel.
%20'ye çıkar. Zaten ne koyacağımızı biliyorsunuz.
Ya kanka ya. Şans gelince fotoğrafı şey geliyor.
Aynen %5 oluyor.
Görevler de bir de fotoğrafı gelince. Aa, güzel.
Sadece silahı olmayanları çalmak.
Bir dakika. Sen Fuji ayarla.
Ne?
Sen Fuji ayarla.
Kanka en sevdiğim karakter.
Gattatino ne anino.
Canı makine olabilir.
Ne?
Yani canı makine olabilir. Fark etmez.
Son bir tane daha şey çalabiliyorum. Bundan sonra çalamıyorum. Benim de yerim bitti.
Aa, zaten o benim makineyi çaldın mı?
Hayır çalmadım, sen sil.
Şey 100 kaldı.
Çalmadım, sil.
Şimdi niye çalmadın sen? Kanka onu niye çalıyorsun?
Ben
Onu Fuse'e koydun.
abartma.
Vallahi Fuse'e koydum.
Yok. Bak. Ya oğlum.
Oğlum benim karakterim.
Ama izin vermem, o güzel bir karakter.
Sen o zaman sen de Ne lan?
Yani kanka. Onu koyma, o güzel.
Oğlum 8 mi var? 8 var.
Yok ki.
Ha o zaman şey var. Senin skinlerin var.
Gel arkadaşlar bir şey Arsenal girelim.
Oo.
Ben şimdi yapmayacaksın ki. Yapacağın zaman girersin sunucuya veririm. O raylı. Ya. Of ya. Pistolü de hiç sevmiyorum. Ya. Aa top geldi. Ölelim de bir. Silah değilsin.
Hile misin kankam? Çok kötüyüm ya. Eskiden aim'im daha iyiydi. Şöyle iki saniye AFK kalalım. Boş verin, kalmayalım.
Adam beni kafamdan vurdu am.
Bende karambit var. Çok uğraştım bu karambit için. Ya oğlum 2 saniye ayakta kalamıyorum. Kanka her bir şey değil mi? Yeni izlesen şu an delirirsin.
Gel kanka. Adamlar hile. Hile açmış.
İyi.
Oha nasıl tuttum?
Ben de aynısını yaşıyorum.
Asla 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 asla. Asla
Sıkamıyorsun ki. <clears throat>
Standart.
Arkadaşlar ben size bir bıçak koleksiyonumu göstereyim. Şu gördüğünüz karambit için arkadaşlar bu kadar fazla şey çevirdim arkadaşlar. Çak çevirdim. Ama şu kutulardan çevirdim.
Bakalım. İnşallah admin Lucky Block gelir.
Ha, gelir ya. Şimdi hedefim şu yarasa baltası, şu enerji katanası ya da şu <clears throat> kelebek bıçak. Hepsini çok seviyorum.
Sen başladın mı?
Dur. Arkadaşlar şey gösteriyorum. Skinlerimi gösteriyordum. Bugünler neyle oynayalım? Bence bunu oynayalım. Balon kılıcıyla ya da köpek balığıyla oynayalım. Kırmızı takıma girdim.
Ben de.
O.
Adamlar Türk öldürüyor.
Hileni.
Onu öldürmem lazım. Öldürdüm tamam öldürdüm.
3 kill aldım beraber. Köpek Oh.
Köpek balığı bu. Sen köpek balığını gördün mü?
Abi benim bıçağımın ismi köpek balığı.
Aha.
Aa! Ne oldu?
Aa. Ben bunu öldürüyorum.
Çok güzel.
Şimdi 3 leşim var. Oha lan yeni takıyorum.
Aa. Aşağı inilmiyormuş. Bu map'i hiç oynamadım.
Adamlar havada dövüşüyor. Onu nasıl yapıyor bunu?
Aa! Noskop vurdum. Yanlışlıkla. Ya 3 kişi üzerime pushluyorsunuz. Get out.
Biliyorsun abi. Cidden var ya.
Aa.
Hile var ha. Bir tane hile.
Biliyorum, ismini görebilirsem reportlayacağım.
İsmini söyleyeyim istersen.
Şöyle.
Bir dakika.
Arkanda.
Ha ismini de
Hangi ara Golden Knife'e geçtiniz? Ben daha 8'im ya.
Adamlar 32 olmuş.
Bir kişi daha Golden Knife'e geçti. Sakın yerinde durma.
Yerinde durma. Seni bulma.
Oğlum o binanın tepesine nasıl çıktın mesela?
Otomatik. Otomatik.
Bu sefer de patlama çakısını kullanalım buna.
Yaptım. Nereye gidiyor?
Bakayım. Kırmızıya gir.
Mavi.
Ya. Bıçağın animasyonu çok güzel lan.
Ya. Bol bol nerede biraz? Birazdan. Birazdan.
Birine 84 vurdum heal'ini.
Hilem var ama.
Kafa yedirtti. Saniyede öldük zaten.
Direkt yerimizde tespit ediyor ya. Oğlum adam hangi ara 20 kill oldu? 21 oldu.
Bir de kanka. Kesinlikle iyi.
Aa, ne oluyor? Korktum.
Gelme sen.
Cidden.
Birinci, ikinci, ikinci, sen bu yerinde
Oğlum 30 kilo oldu.
para, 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 para.
31. Seni öldürdüm.
Sen miydin o?
Evet. Bir de elimde bıçakla geziyordum ya. E bu ne? Bu torta.
Kazanan tabii olur yani.
Ya öndeki senin önünde robot var değil mi? O benim. Bak silah inceliyor.
Sadece nişancı.
Silahım nasıl? Bıçağım nasıl?
Evet. Neye gider?
Bir dakika, karambit aldım. Sen niye girdin?
Tamam.
Mavi.
Nerede oldu kilitlendi?
Bekle.
Abi. Keskin nişancı seçtik bir de ya. Ben nasıl oynuyorum bunu? Yayını izleyen var mı?
Bir kişi var.
O da Hasan Zaman.
Nasıl can kaliteli ya.
Bir bak bir atmıştım gördün mü?
Gördüm.
Teyze! Adam beni havada uçarak öldürdü. Hile değil ne bu ya?
Oo, tamam hile hile net hile.
Aga. Adam atom bombası mı ne atıyor?
Oğlum banlayamıyorum bile.
Hile değil de ne yani?
Bir de diyorum ya banlayamıyorum bir de. Sanki oyunun kurucusu benmişim gibi.
Lan ben
Ama niye bu kadar iyiler? Ben kötüyüm.
param bu kadar. Bu arada benim bu hesapta hiçbir şey yok ki. Hiç oynamadım yani.
Bu benim var. Senin bıçağın ne? Bıçağın ismi ne? Ya 4 canı
Yapmayacağım ya.
Kızsana sen. O seni unutmayan bir elleri elleri
Telif yiyeceğiz kanka.
Fare klavyeyi kıracağım şimdi sana.
Ben de. Adama 60 vurdum. Oh.
Mermim değişsin artık.
Merhaba. R'ye basınca değişiyor mermi.
Halen koruyor değil mi?
Mahir öldü Mahir.
Arsenal var ya şu Arsenal.
He.
Çok tatlı bir oyun kanka onu biliyor musun? Kızına takılmadı çok zannettim. Ben de bunu polis ya. Değil mi? Lan iki tane adam var. Lan çok güzel korudu bunlar. Ya nerede benim tutuyor?
Gel gel seni koruyacağım. Gel arkandayım.
Lan beni koruyacak.
Ah!
Mahir öldü.
Ben de öldüm. Aa, adam da öldü.
Şu kırmızı kafalı kız var ya.
Ha.
Çok sinir.
Çünkü o kırmızı.
Allah. Allah.
And not the anything too good.
Gördün mü kanka o kırmızı kafalı kızını?
Sen misin? Öldü. Ama ben de öldüm.
Gördüm.
Aa, öleceğim. Çok kötü. <laughs> Adam bana bıçak attı. Çok kötüyüm harbi.
Çıkacağım ben zaten.
Sakinim ben. Sakinim arkadaşlar. Sakinim. Ben dünyanın en sakin çocuğu bir de olabilirim. Bak bir de söyle oyun bu oyunu oynamasın.
Yok kimse. Kime söyleyeyim?
Yemin et.
Yemin ederim.
TikTok yayını çok istiyordu aga ya.
Harbi ya. Oğlum 10 16K beğeni almıştık amına koyayım ya.
3 kişi istiyordu oğlum.
Bir de bir şey açmıştık yani. Ha?
Ya o kadar bunlar ne?
Gelmişler. Ve arkadaşlar zaten kimse yayını izlemiyor. Bu 30 dakikalık yayın açacaktık zaten. 30 dakikada olmuş sayılır.
Kanka biz de 30 dakikalık yayın şey açacaktık diye 5 sene şey oldu. 5 sene ne oğlum?
O zaman arkadaşlar bu yayının da sonuna gelelim burada. Küçük ufak bir yayın oldu ama oldu. Ya gel bıç bıç gel bıç. Ya bıç gelsene ya. Of neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.